Şevketi Bostan. Bu bölgenin en sevilen otlarından biri ama biz Şevketi Bostan'ı bugün kuzu etli yapıyoruz. Ege'nin olmazsa olmazı şifa dolu Şevketi Bostan nasıl yapılır? Hep beraber Timur Şef'ten öğreneceğiz. Şefim, malzemelerimiz neler?
Evet. Evet, Şevketi bostanımız var. Kuzu etimiz var, soğan, zeytinyağımız var, baharatlarımız var efendim. Karabiber, pul biber, biraz tuzumuz var. Limon ve daha sonra yumurtayla birlikte limon meyanesini yapacağız efendim.
Süper. Hadi başlayalım o zaman.
Evet, başlayalım. Ne yapıyoruz? Hemen önce bir miktar zeytinyağımızı böyle tavamızın içerisine koyuyoruz.
Tamam.
Ardından
Kuşbaşı etlerimiz var. Dana mı kuzu mu?
kuşbaşı etlerimiz var. Kuzu.
Tamam.
Evet. Kuzu, kuşbaşı etimizi bu şekilde.
Kavuruyoruz bir güzel.
Soğanımızı alalım.
Orta boy bir soğanımız var. Soğanımızı da küp küp doğruyoruz. Fazla küçük doğramıyoruz. İri iri doğradık. Soğanlarımızı kestik ama bakın soğanımız bir de yarım kırmızı soğanımız var. Kırmızı soğan da koyacağız. Kırmızı soğan da çok güzel lezzet katıyor etlere, balıklara. Biz de Şevketi Bostan'da hem beyaz hem de kırmızı soğan koyacağız, kullanacağız.
Evet, kuzu etimiz kavrulurken kuzu etimizin içine hemen soğanlarımızı ilave ediyoruz.
Hem kırmızı hem de beyaz. Etlerimiz, soğanlarımız bir güzel kavruluyorlar.
Evet, onlar kavrulurken ne yapalım? Yavaş yavaş Şevketi bostanlarımızı şöyle alalım.
Tamam.
Biz Şevketi bostanımızı dün pazardan aldık. Aldıktan sonra güzelce yıkadık ve temizledik. Hepsi hazır. İzmir, Aydın, Muğla, Denizli bu bölgelerde çok bilinen, çok yaygın olan bir ot.
Çok yaygın.
Çok faydalı.
Evet, ben çok seviyorum.
Yüksek lif içeriyor.
Evet.
Yani yüksek lif içermesi nedeniyle de tabii ki bağırsaklara çok faydalı dost. Bir yandan kuzumuz burada kavrulurken şimdi atıyorum doğradığım Şevketi bostanları. Onlarla birlikte de biraz kavuracağım.
Bunları da pişirelim. Çünkü bunlar da çok güzel.
Tabii ki. Evet.
Şevketleri Bostan'ı kimseye bırakmam ben. Şevketi Bostan'a bayılıyorum.
Evet. Evet. Ama tabii ki her zamanki gibi o güzel kokuyu aldığında, ki henüz burada değil ama aldığında gelecektir. Kim?
Yakupcan.
Yakupcan.
Yakupcan şu anda online dersine giriyor bu arada.
Evet.
Dersini bitirdiğinde hemen gelir. Şevketi Bostanlarımız, kuzu etlerimizle, soğanlarımızla kavrulmaya devam ediyor. Timur şefimiz bize Ege'nin en güzel lezzetlerinden birini yapıyor şu anda.
Mis gibi koktu maşallah. Yaklaşık bir 10 dakika bu şekilde kavuruyoruz. Kavurduktan sonra suyunu vereceğiz. Baharatlarını vereceğiz ve ondan sonra 1 saat boyunca kısık ateşte pişirmeye devam edeceğiz.
Oo, gerçekten bir saat.
Evet.
Of.
Evet.
Hemen kolay kolay yiyemeyeceğiz. Şimdi baharatlarımızı ilave edebiliriz.
Evet, ne yapıyoruz?
Ben pul biberini atayım mı?
Evet.
Az bir şey.
Evet.
Az bir şey pul biberini koyduk.
Evet, Özlem acı yemediği için pul biberi kendi eliyle attı efendim.
Aynen.
Evet.
<laughs>
Ben de tuzunu atayım. Ben de fazla tuzlu yemiyorum.
Aynen.
Ben de tuzunu ilk başta kendime göre atayım efendim.
Karabiberi bol kullanabiliriz.
Evet. Evet, sırada karabiber var.
Sorun yok.
Oh, şifadır kışın. Virüslere, bakterilere karşı şifa efendim. Biz de bunu karabiberi bolca kullanıyoruz.
Bol kullanabiliriz.
Oh.
İkimiz de yiyoruz karabiberi.
Harika. Sırada sıcak suyumuz var. Sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yemeğimizde salça kullanmıyoruz. Domates kullanmıyoruz. Şöyle beyaz renkli bir yemek olacak efendim.
Evet. Şimdi yaklaşık bir saat kadar pişmeye bırakıyoruz Şevketi bostanlarımızı.
Evet.
Kısık ateşte bir saat pişireceğiz.
Aynen.
Şevketi bostanlarımız pişti. En sevdiğim dakikaya geldik. Yaklaşık bir saat kadar kısık ateşte ufak ufak pişirdik.
Evet, pişirdik ve önce bir ocaktan alıyoruz efendim şu şekilde.
Of, çok güzel görünüyor.
Şuraya bir koyalım.
Kuzu etleri mükemmel kokuyor.
Çünkü ne yapacağız? Meyhanesini yapacağız.
Tamam.
Hemen onun için şurada birazcık limonumuz var. Evet, limonumuzu sıktık şöyle.
Oh, ekşili ekşili.
Gördüğün gibi.
Tamam.
Özlem, ekşili ekşili. Şimdi yumurtamızı kırıyoruz.
Tamam.
Yakupcan'ın kırdığı gibi.
Evet.
Yumurtanın sarısını limon suyunun içerisine yumurtanın sarısını ilave ettik.
Hı hı.
Evet, yumurtanın sarısı, limon suyu ve çok az miktarda un kullanıyoruz. Evet, bu kadarcık ve şimdi ne yapıyoruz? Karıştırıyoruz.
Meyhanesini hazırlıyoruz.
Evet.
Şevketi bostanımızın içine dökeceğiz bu karışımı.
Birazcık su ilave ediyoruz.
Tamam. Harika bir lezzet, harika bir Ege tarifi. Çok seviyorum. Aylardır Ege'deyim ve Ege'nin havasını, gezilecek yerlerini, lezzetlerini sizlere getiriyoruz.
Ve şimdi ne yapıyoruz? Hemen içine boşaltıyoruz ve ocağımızın üstüne alıyoruz efendim tekrar.
Şimdi bir güzel meyhanemizle birlikte Şevketi bostanlarımızı karıştırıyoruz.
Evet, karıştırıyoruz. Evet, birazcık su ilave edeceğim şimdi. 5 dakika sonra, 5 dakika bu şekilde kaynayacak ve ocaktan alacağız.
Şevketi bostanlarımız pişti. Meyhanesi de bir güzel oldu. Özdeşleştiler beraber. Öf.
Evet Özlem, görüyor musun?
Evet, görmez miyim usta? Marka görünüyor valla.
Aman ya Rabbim.
İşte kuzu etli, ekşili harika bir Şevketi bostan. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Çok güzel oldu gerçekten yemeğimiz. Mükemmel görünüyor ama bu manzarada zaten ne yersek yiyelim her şey çok güzel. Süleyman Sarıgül Beyefendinin misafiriyiz. Şu anda restoranımızın bahçesinde harika bir tepede mükemmel lezzetler yapıyoruz. Marmaris'in o güzel manzarasına doyuyoruz. Bakın yazdan kalma bir gündeyiz. Hava birazcık daha sıcak olsaydı hemen arkada yine bu restoranın aqua parkı var. Orada da yüzüyor olacaktık ama Süleyman Bey bizi yazın da davet etti. Biz yazın geleceğiz. Yakupcan'la beraber burada aqua parkta da yüzeceğiz.
Evet Özlem, Hemen tadına bakmadan önce takrak biberlerle süslüyoruz.
Tadına bakmaya geldi sıra. Ah, acı biberlerimiz. Aynen.
Tabii ki sen yemiyorsun. O yüzden ne yapalım? Şöyle üstüne koyalım sadece.
Ben aslında takrak bibere bayılırım ama tatlısına bayılırım. Ama acısı da çok güzel göründü gerçekten üstünde. Acı bu güzel biberler harika bir görüntü oluşturdu. Fotoğrafını çekip sosyal medyada paylaşmak istiyorum. 3 tane Instagram hesabım var. Birisi Esirgenç, bir diğeri Dünyayı Geziyor, bir diğeri de Dünyayı Tadıyorum. İşte bu 3 Instagram hesabından bizleri takip edebilirsiniz. Ustam şöyle fotoğraflayacağım. Hemen tadına bakıyorum. Şöyle kuzu etinden, özellikle ben Şevketi Bostanlarından yemek istiyorum. Böyle bir lezzet, böyle bir arama yok. Ellerinize sağlık diyorum.
Afiyet olsun. Doğada kendiliğinden yetişen otlardan bir tanesi Özlem. Kasım ayında çıkmaya başlıyor Ege bölgesinde ve ilkbahar sonlarına kadar genellikle pazarlarda bulunabilir. Et ile otu birlikte pişirdik. Harika oldu değil mi?
Vallahi çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık diyorum. Bu tabak benim zaten, vermem.
Afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.